Hanımlar beyler, Muhabbet Kralı devam ediyor. İki hekimimizi değiştirdik. Şöhretlerimiz masadalar ama hekimlerimiz değişti. Sayın Doçent Doktor Erdem Güven, rekonstrüktif plastik ve estetik cerrahi uzmanı aramıza katıldı ve operatör doktor Ömer Sağar, estetik ve plastik cerrahi uzmanı aramıza katıldılar. Hemen bu bölüm başlamadan önce bana söylediğiniz şeyden söz edelim. Yani diyorsunuz ki doktorlar hasta fotoğraflarını yayınlayamazlar. Bu yasaktır kanunlarla.
Türkiye'deki kanunlara baktığımız zaman Türkiye'de hani kanun çerçevesinde hastalarla ilgili herhangi bir görüntünün ameliyat öncesi, sonrası ve ameliyat esnasındaki görüntünün sosyal medya, televizyon, gazete vesaire gibi bir yerde paylaşılması, hastalığıyla ilgili veya olmuş olduğu ameliyatla ilgili bilgilerin paylaşılması aslında yasak kanuni olarak
Bu estetikle ilgili özel bir uygulama değil, bütün operasyonlarla ilgili.
değil. Tüm branşlar için geçerli.
Hı.
Bu dünyada da tartışılan bir konu. Aslında hani bazı ülkelerde yasak, bazılarında değil.
Yasak mı dünyada da? Bazı ülkelerde. Hı.
Aslında şöyle, gelişmiş ülkelerde bu pek takılan bir konu değil. Bizim birazcık da geçmişten gelen bir, biliyorsunuz, yapımız var. Muhafazakar bir yapısı var Türkiye'nin ve buna bağlı olarak aslında çok eski bir kanun bu.
Hı. Hı.
Çok yeni bir kanun değil.
Hı.
80'lerdeki dönemden geliyor.
Ama cerrahlar bunu aralarında tartışıyorlar şu anda, öyle mi?
Bunun şu anda yani zaten bu bir tartışma halinde sürekli devam eden bir konu. Bazı, hani şöyle söyleyeyim size, aslında bunun bir ticari unsur olarak kullanılmasında bazı kişiler buna karşılar.
Eğer söz konusu olan estetik değilse niçin doktor bir ameliyatın fotoğrafını paylaşsın ki? Yani dalağını almadan önce böyle görünüyordu. Dalağını aldıktan sonra daha güzel görünüyor. Neyin fotoğrafını yayınlayacak?
Mesela obezite cerrahisi.
Bravo. Doğru.
200 kilo bir hasta 70 kiloya düşmüş.
Doğru.
İkisini işte iki kişiyle birden röportajını koyuyorlar. Ya sonuç itibariyle şimdi hasta paylaşısı problem yok.
Hasta paylaşırsa, hasta, özür dilerim, hasta paylaşırsa problem.
Problem yok.
Doktor hastanın izniyle paylaşırsa da yine doktor paylaştığı için hayır.
Evet, hayır, doktorun adının geçmesi aslında o hastayla birlikte bunun ticari bir reklam unsuru olduğundan kaynaklanıyor bütün mesele.
Bazılarına göre. Hı.
Yani siz diyorsunuz ki ben bu işleri yapıyorum, bu işte iyiyim.
İşte Amerikalı meşhur doktor falanca'nın mesela programı var. Herkes bayıla bayıla seyrediyor. İşte 300 kiloymuş da efendim bunu Kesmiş biçmiş şöyle yapmış. Adamlar televizyonda programını yapıyorlar bunun. Yani demek ki Amerika'da mesela böyle bir yasak yok.
Amerika'da yasak yok. İstediğinizi paylaşabilirsiniz.
Ama zaten Amerika ticaretin yani ticareti kutsayan, yüceleştiren bir ülke zaten.
Evet, evet.
Kapitalizmin temsilcisi olan bir ülke.
Ana merkezi.
Evet.
Şimdi şöyle diyebiliriz aslında buna. Tıbbın içinde de etik olarak düşünüldüğü zaman etik kurallar, ahlak, vicdan meselesi ortaya konulduğu zaman hastayı ticari amaçlarınıza unsur etmeniz ahlaki ve etik bir şey değil. Yani bunu her kime sorarsanız, herhangi bir insana sorduğunuz zaman hastayı yanınıza koyup bunu bir ticaret haline getiriyorsanız, bunu biraz evvel siz hani hasta tartışması yaptınız. Her gelen kişi hasta mı yani? Güzellik ameliyatına geliyor. Bu belki size göre hasta değil.
Hı.
Ama bize göre biz bu kişiye bir cerrahi işlem yapıyoruz ve bu bizim hastamız. Bu cerrahi işlemin sonucunda iyi olmayabilir de bu kişi.
Hı.
Hastalanabilir. Doğru mu?
Hı. Hı. Hı.
Bu risk de var sonuçta bu yaptığımız işte.
Evet, evet, evet.
Ondan dolayı bu bir hastadır. Ve bu hasta tamamıyla tıbbi ilkelere göre tedavi edilecektir. Estetik bile olsa. Ameliyatsa tıbbi ilkelere göre yapılacak.
Özür dilerim ama o söylediğimde orada bir nüans var. Çünkü tamam, sizin operasyon odasına soktuğunuz ve cerrahi müdahalede bulunduğunuz kişiye siz doğal olarak bu ilişkiye hasta doktor ilişkisi diyorsunuz. Ama bu ilişki başlamadan önce, yani hasta ilk başvurduğunda, hasta demeyelim şimdi, kişi ilk başvurduğunda eğer doktor bu bana operasyon yaptırmak istiyor, tedavi olmak istiyor, ben de o zaman onu hasta kabul ediyorum ve bu operasyonu yapıyorum demezse, onu kapıdan kovalarsa, çünkü onun kovalanmaya ihtiyacı varsa,
Evet. Evet.
hadi canım git sen bir psikiyatra git bakalım, bu saçma sapan şeyler istemeye başladın derse, o zaman burada doktorun inisiyatifinde olan bir durum var. Yani doktor onu başta hasta kabul etmeyecek. Nasıl ben ah ölüyorum hemen beni ameliyata alın diye sadece panik bozukluğum nedeniyle o sırada panik atak geçirdiğim için hastaneye başvurduğumda bana bakıyorlar, diyorlar ki işte bir şeyler yapıyorlar değil mi? Kontroller yapıyorlar. İşte elektrot bağlıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bir işlem yapıyor. Şey alıyor, kan alıyor. Kandaki değerlere bakıyor. Biraz bekletiyor şüpheleniyorsa. Ondan sonra da diyor ki sen kardeşim sen git. Sen kalp krizi falan geçirmiyorsun. Yani ya da diyor ki ben seni hastanenin psikiyatrına yönlendireyim. Madem böyle bir, yine de böyle bir şikayetin var, bir rahatsızlığın var belli buraya kadar geldiğine göre. Anlatabiliyor ya da hastalık hastası sürekli doktora gidiyor, diyor ki benim diyor beynimde uğur var diyor. Bakıyorlar yok. Buna ne diyorsunuz siz? Sen hasta değilsiniz diyorsunuz.
Peki ama estetik için başvuruyorsam, ben kafadan hasta oluyorum. Yani ben burada bir <clears throat> nüans olması gerektiğini düşünüyorum.
Aslında müdahale yapılan her kişi bizim için hasta. Bu müdahale illa ameliyat olmak zorunda değil.
Yapmaya karar verdiğinizde. Evet.
Evet, ameliyat fizik tedavici için bir manevrada, mesela bel fıtığı var kişinin, oraya yaptığı bir manevrada sonuçta tıbbi bir uygulama. O manevra yanlış <laughs> yapılırsa adam felç de olabilir. Doğru mudur? Ondan dolayı sadece ameliyat değil hasta olunması için. Bir kişi tedavi için başvuruyorsa bize, bu bir hastadır. Bu bakın şöyle bir tartışma da oldu yakın bir zamanda bir hastamızla.
Peki özür dilerim. Yani size tatlı tatlı konuştuğum için hep sizle.
Bir de müşteri hasta ilişkisi var.
Bravo işte müşteri hasta.
Müşteri mi hasta mı?
Yani çünkü mesela özel hastaneler hakkında çok söylenen bir şeydir.
Evet.
Yani bir şikayetle başvuruyorsa aman şurana da bakalım, aman burana da bakalım, aman burana da bakalım. O zaman diyor ki başvuran kişi ya ne güzel diyor, ne güzel hastaneymiş diyor. Benimle diyor ne kadar çok ilgilendiler diyor. Mesela diyor ben bir devlet hastanesine gittiğim zaman diyor benimle bu kadar diyor ilgilenmiyorlar diyor. Sonra önüne hesabı koyduklarında ha meğer bu nedenle ilgileniyorlarmış diyor. O zaman devlet hastanesindeki o kadar doktor, o kadar o operasyonda görevli insanı biz demek ki onlara ilgisiz ya da misafirperver olmayan insanlar demiyoruz. Onlara ciddi insanlar diyoruz bu yüzden.
Evet.
Şimdi anlatabildim mi? Yani, evet, müşteri mi hasta mı? Galiba en doğrusunu siz söylediniz.
Çok önemli. Şöyle bir hastamız bize mesaj attı.
En doğrusu siz söylediniz.
İşte bu ameliyatın ücretini. Hani hiçbir şey olmadan ameliyatın adı söyleniyor. Bize mesaj geliyor. WhatsApp mesajı. Türkiye bir sağlık merkezi ya. Yurt dışından hastalar işte buluyor web sitemizden bizim numaramızı veya asistanımızın.
Evet.
İşte şu ameliyat ne kadar? Biz ameliyatın böyle fiyatını vermiyoruz. Çünkü biz bir şey satmıyoruz burada.
Hı.
Biz burada bir hekimlik yapıyoruz.
Hı.
Size bir hizmet veriyoruz. Tabii ki bunun bir ücretsel karşılığı olacak en sonunda. Ama ilk düşündüğümüz bizim para değil ki. Biz hastamıza bunu söylediğimiz zaman böyle değil.
Hayır, mesleğe girerken zaten böyle değil miydi? Sizin yemininiz yok mu?
İşte estetikteki dejenerasyonun sebebi de bu.
Zaten bir Hipokrat yemininiz var zaten. İşte dejenerasyon.
Yani bu bir müşteri mi hasta mı tartışmasına girmeden biz hekimler olarak, biz plastik cerrahi camiası küçük bir camia Türkiye'de. Böyle çok yüksek sayıda plastik cerrah yok. Ve biz birbirimizle şunu şöyle kabul ediyoruz. Her kişi bizim öncelikle bir hastamız. Biz onu müşteri olarak görmüyoruz. Öncelikli tedavi ihtiyacı var mı yok mu? Demin söylediğiniz şey buradan geliyor. Eğer müşteri gibi görüyorsanız ben burnumu şöyle istiyorum diyen bir kişiye yapmak zorundasınız bunu. Müşteri ise, ama hasta olarak görüyorsanız ve bunu biraz evvel bahsettiğiniz psikiyatrik bir bozukluk olarak görüyorsanız o zaman bunu tedavi etmemek de sizin doktorluğunuzun ispatı oluyor.
Burada tabii ki bu müşteri meselesinde de yine bir şeyin altını çizelim. Yani doktor olmayanlar da diyelim ki tacir olanlar da diyelim ki bir şey alıp satan ya da diyelim ki bir lokantası var, yemek yapıyor. Her mesleğin de bir etiği var. Yani herkes müşteri gibi görmeyi hakikaten tırnak içerisinde dejenerasyon anlamında kullanırken de dikkat etmek lazım. Yani ben gidip meşhur bir restoranda bana şu nohutu şöyle değil de böyle ver dersem adam der ki öyle veremem kardeşim, benim bir şeyim var, etiğim var, bilmem ne var, kendi şeyim var ya da onların da kendi etikleri. Peki bir şey söyleyeceğim şimdi sizi daha iyi tanımak için. Siz 2009 yılında Trabzon'da sevgilisi tarafından cinsel organı kesilen hastanın ameliyatını yaptınız. Hasta o kadar başarılı olmuş ki, değil mi ameliyat? Bilmiyorum, ben görmedim ama o kadar başarılıymış ki herhalde buradan onu anlıyoruz. 2 sene sonra çocuk sahibi oluyor ve bunu da bir vaka olarak literatüre geçmesi, yani aslında plastik cerrahinin buna da kadir olduğunu, bunu da yapabildiğini göstermek için. Şimdi burada tabii ilginç bir şey var. Burada bir ilginç bir durum var.
Evet.
Yani hastanın çocuk sahibi olması o ameliyatın ya plastik cerrahi, çünkü plastik cerrahide bir de bir estetik mesele var. Aslında ameliyatın estetik olarak ne kadar başarılı olduğunu göstermiyor da işlevsel olduğunu gösteriyor galiba.
Evet, fonksiyonelliği.
Fonksiyonel.
Sonuçta tamamen vücuttan ayrılmış bir parça var ve o yerine mi dikiliyor?
Evet. Evet, yani replantasyon dediğimiz vücutta kopan organın yerine konulması.
Replantasyon.
Bu bir parmak olabilir, el olabilir, kol olabilir, bacak olabilir, ayak olabilir, kulak olabilir. Kulak da koptuğu zaman yerine takılabiliyor. Tabii bunun gücü nereden geliyor? Mikro cerrahiden geliyor. Yani
Ama bir erkeğin cinsel organın yerine takılmasını duymuyoruz. Kadınlar da çok fazla kesmiyorlar galiba.
daha nadir olduğu için. <laughs> Evet öyle. İyi ki öyle.
İyi ki öyle.
Şöyle söyleyeyim size, bu hikaye
Ama genelde bu başarılı olunan bir ameliyat mı yaptın?
başarılı olunabilir mikro cerrahi teknikle yapılırsa.
Ama genel, yani bu yegane mi? Kaç tane böyle başarı var?
Yani çok sayıda vaka yok ama hani bir kısmı başarılı, bir kısmı başarısız. Her yapılan tutacak diye bir şey yok. Çünkü damarlar birbirine birleştiriliyor. Bu damarlar eğer işlemezse ve kan dolaşımı olmazsa o kopan uzuvda o zaman o uzuv düşüyor.
Travmanın şekline bağlı.
Yani yok oluyor. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Evet ama çok zor. Zaten o uzuvla ilgili erkeklerin çok fazla problemleri yok mu? İşte eczanelere gidiyorlar. Zaten orada problem var. Bunu ilaçlarını alıyorlar, şunu alıyorlar, bunu alıyorlar. Sabahtan akşama kadar bunu düşünüyorlar.
Çünkü yani o bir de o kopmuş.
Aslında hikaye çok kısaca şöyle. Kendisinden büyük bir bayanla arkadaşlık eden bir bey işte Rize'de oturuyor. Ailesi diyor ki biz seni şu kızla evlendireceğiz. O bayana diyor ki ben işte ailem başkasıyla evlendirecek. Sen de benden yaşça 10 yaş büyüksün ve ben ayrılmak istiyorum. Bayan da diyor ki işte bu şekil olmaz. İşte son bir gece geçirelim seninle. İçki içiyorlar falan, iyice adam sarhoş oluyor. Daha sonrasında kadın ekmek bıçağıyla kesip camdan atıyor.
Ha, camdan da atıyor.
Yan binanın çatısına, evet.
Çatıya düşüyor.
Evet, oradan bulunuyor.
Aman tanrım.
Daha sonra işte polis buluyor, bunu buluyor vesaire. Daha sonra bize aşağı yukarı 16 saat
Orada olayın oluşu da bir acayipmiş. Yani orada böyle bir yaralının kim gider orada penisini arar çatıda?
işte bayan bulunuyor. Bayanla nereye koydun deniliyor.
Gerçekten çok.
O da camdan attın deniliyor. Camdan bakıyorlar nereye gidebilir. Yan binanın çatısına gidebilir. İşte gidilip orada bulunuyor. Daha sonra işte taşıma kurallarına uygun
Bu bizim ülkede olabilir ancak. Şeyi söylemiyorum. Kesme vakasını söylemiyorum. Bulma vakası. <laughs> Bulma vakası ancak bizde olabilir. Aynı olay Almanya'da olmazdı. Yani kimse düşünsene, konuya komşuya haber verilmiş. Ya şu karşıya bir penis düşmüş olabilir. Hadi çocuklar bir el atın beraber.
Binanın damı.
<laughs> Ya bir çatıda penis nasıl bulunabilir yahu? Yani bunu bir polis, bir tek polis mi arayıp bulmuş? Herhalde herkes el birliği yapmıştır.
Fener'de.
Hayır, vallahi şakası için, yani şakasını yapmak için söylemiyorum ama hakikaten bizim ülkemizde olan bir şey.
Eyvah.
Çünkü bizde de öyle. Yolda bir araba kalıyor. Ya bizdeki hakikaten biz yardımsever milletiz yani. Ya gelin şunu bir vurduralım diyor, 30 kişi koşuyor.
Evet.
Bunu aynı şeyi başka bir ülkede yapabilir misin? Orada da ya şuraya bir penis düştü, koşun biz dağılın arayalım. Bir de çatıda üstelik, yerde de değil. Peki bulundu 16 saat sonra mı?
bulundu. Trabzon'da vatandaş.
Evet.
Yaz günüydü. Orada da Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin işte bir tıp fakültesi var. Hoca da izindeymiş, oranın hocası bunu yapabilecek kapasitede. İstanbul'a götürün demişler. Tarifeli uçakla İstanbul'a geldi. Yani geceleyin olmuş olay, gündüz 12 uçağıyla İstanbul'a geldi.
Tarifeli uçakla. Adam mı geldi, penis mi geldi?
İkisi birlikte.
<laughs>
Önce
Buzlukta geldi tabii diye.
Buzlukta adam taşıyor kendisi.
Evet. Evet. Kendi taşımıyor canım, yanında işte.
E adam yaralı değil mi? Böyle bir korkunç bir kan kaybı yok.
Ya işte ilk müdahaleler yapılmış. Şimdi düşündüğünüz gibi değil, çok ince damarlar var o penise gelen ve bu damarlar, vücutta şöyle bir savunma mekanizması var.
Herhalde.
Kesilen bir organın damarları kendini büzüştürüyor ve kanamayı durduruyor vücut.
E tabi ölür yoksa.
Çok küçücük olduğu için de damarlar çok kolaylıkla duruyor. İlla ki yani o siz orayı kaşımadıkça veya işte ellemedikçe kanamıyor o yeniden. Vücut onu pıhtılaştırarak durduruyor. Neyse, pansumanı yapılmış bir şekilde geldi. Ben de o zaman üniversitedeydim, üniversite hastanesinde.
Ameliyatı aldık. Aşağı yukarı 14 saatlik bir ameliyat. Mikro cerrahi teknikle, yani mikroskop altında tüm damar ve sinirlerini, işte idrar yolunu, o içindeki süngersi cisimcik dediğimiz kan dolup işte büyüyen şişen cisimleri hepsini katlarına uygun anatomik olarak birleştirdik.
Özür dilerim, nasıl yapıyorsunuz bunu?
Mikroskopla bakarak yapıyoruz.
Hay, ama bir de çok acayip değil mi? Hani mesela hep filmlerde seyrettiğimiz mesela işte bir saatli bombayı hani kırmızı teli ayırırsa patlıyor da yeşili yani ya da o tel.
Evet, tabii ki.
Bunlar nasıl birbirlerine iliştiriyorsunuz?
Anatomik yapısını biliyoruz organın. Bildiğimiz için hangi nereye denk gelecek onu üç boyutlu olarak karşılıklı koyup en alttan en üste doğru onarmaya başlıyoruz.
Anatomik yapısını bu kadar iyi nasıl biliyorsunuz?
Yani bunun okulunu okuduk tıp fakültesinde, anatomisini biliyoruz.
Evet ama o kadar çok şeyin anatomisini bilmek zorundasınız ki özellikle bunun cerrahisini. Ya dünyada böyle bir cerrahi yok herhalde.
Ya replantasyon cerrahisinde, evet, replantasyon cerrahisinde kurallar var.
Herhangi bir şeyin replantasyonu var. Peki siz nasıl oradaydınız da bunu yaptınız?
Ben çağrıldım hastaneye, icap nöbetçisiydim ben, uzmandım o zaman.
Şans mı?
Uzman olarak <laughs> teşekkür ederim.
Telefonunuzu alabilir miyim cep telefonu?
Her konuştuğum erkek bunu bilenler hep böyle diyor gerçekten de.
E tabii öyle diyeceğiz.
Hele başımıza bir şey gelirse diyorlar.
Ne diyeceğiz? <laughs> Peki ama bu çok...
Sonuçta ameliyat yapıldı, kişi iyileşti ve evine gönderildi. İşte birkaç ay sonra beni arıyor. Hocam işte ben bununla ilgili bir çalışma yapabilir miyim? Bir deneme yapacağım. Sakın yapma diyoruz biz de. <laughs> Evet, ilk zamanlarda.
Ha, yapma diyorsunuz. İlk zamanlarda.
Daha sonrasında işte testler yapıldı.
Hı.
Tabii bu arada kadın da hapiste.
Ha, ha.
Evet, bu arada kadın hapiste.
Yani.
Orada Trabzon'da yapılan testlerde %99 fonksiyon. Yani her türlü fonksiyonu çok net olduğu için ve mahkemeye de böyle rapor gittiği için kadını bıraktılar.
Aa, bir de o yönü var işin.
Kadın kurtuldu tabii ki.
Aa, aa,
Aa, belki adam istemiyordu kadının bırakılmasını.
İşte kanunlar öyle gösteriyor. Uzuv kaybı olmayınca
%99, özür dilerim, %99 fonksiyon ne demek?
aa.
yani tüm fonksiyonları, hani sadece idrar yapma vesaire değil, diğer tüm
Tamam.
Bütün fonksiyonlar.
cinsi fonksiyonları da tamamen iade.
Aynen. Niye o %1 var?
Bunun nedeni ya işte onu da iki nokta duyusunda iki noktanın birbirine yakın, iki noktayı birbirinden ayırt etme duyusu, iki nokta diskriminasyon dediğimiz bir duyu var.
%1 nedir? Hmm. Hmm.
O tam yerine gelmiyor kopan organlarda. Ancak %99 yerine gelebiliyor.
Hmm.
Onu da bir marj olarak bırakıyorlar.
Peki adam kimden evlendi herhalde?
Daha sonra evlenmiş ve bir çocuğu olmuş. Beni aradı bir gün. İşte hocam nasılsınız? Her zaman arıyor bayramda, seyranda.
Yani normal.
Ben de arardım tabii ki.
<laughs>
Bir işte oğlum olacak, adını sizin adınızı koyacağım. Koyabilir miyim?
Tabii doğru.
Koyabilirsin dedim. O şekilde de bir hani şeyi oldu.
Maşallah.
Yani böyle hikayeler oluyor. Aslında burada alınacak ders şu. Mikro cerrahi ile elimizde çok ciddi bir silah bu. Hani herkes estetik düşünüyor, işte burnum olsun, memem olsun vesaire. O değil. Aslında plastik cerrahi bu. Kopan bir organımızın yerine konması ve bunun fonksiyonel hale dönmesi. Bu işte mikro cerrahi. Bizim işimizin temeli de bu.
Plastik cerrahi, mikro cerrahi dediğimiz şey işte bir organımızda tümör çıkıyor. Benim çok uğraştığım konu meme kanserlerinden sonra alınan memenin yeniden yapılması. Bu konuda çok yoğun bir mesai harcıyorum. Şu anda da çalıştığım yerde bunun Türkiye'deki en büyük ünitelerinden bir tanesi var.
Bu da tabii ki yine çok önemli bir şey. Çünkü özellikle bu göğüs kanseriyle ilgili.
7 kadından birinde göğüs kanseri çıkıyor.
Evet ve bir de kadınlar yani sırf göğsünü kaybetmemek için ölümü göze alan kadınlar var.
Evet.
Yani biliyorsunuzdur siz de benden iyi bileceksiniz.
Ameliyatı reddeden kadınlar oluyor.
Ameliyatı reddediyor sırf estetik nedenlerle. Halbuki bunun eğer ameliyatı tekrar düzeltme işlemi güzel olursa, eşsiz olursa o takdirde bu travmatik durumda, ölümü seçecek kadar travmatik olan bir durumda ortadan kalkar herhalde.
İşte estetiğin bu yönü aslında bakılması lazım, görülmesi lazım.
Bu yönlü vurgulanması. Zaten hep vurguladığımız şey bu, evet.
Yani estetik cerrah dediğiniz zaman onarım da yapıyor bu kişi. Yani kazanın onarımını, tümörün onarımını, yok olmuş bir organın yeniden oluşturulmasını, burnunda kanser çıkıyor, burnu alınıyor, insan burunsuz.
Tabii ki.
Demin dediniz ya iki delik mi kalsın, hani burnunuz küçültülsün.
Evet, evet, aynen. Evet.
Gerçekten o durumda insanlar oluyor. Biz ona ne yapıyoruz? Alnından bir doku indirip burun yapıyoruz, altına kıkırdak koyuyoruz veya kolunda yapıyoruz burnu, burnuna taşıyoruz mikro cerrahi teknikle. Böyle teknikleri kullanarak biz tıbbı icra ediyoruz. Aslında estetiğin bu yönünün görülmesi gerekiyor.
Sizde ama şöyle bir şey var mı? Tabii ki ama siz en çok bu rekonstrüktif cerrahi ya da işte gerçekten kaza yaralanmaları vesaire falan bunlara bakıyorsunuz.
Cerrahi.
Bir de diğer operatörler, cerrahlar var ki onlar da işte güzelleşme, güzelliği koruma falan filan. Acaba bu doktorlar arasında birbirine nasıl söyleyeyim, kıskançlık, hor görme, rekabet yok çünkü aynı şeyi yapmıyorlar.
Rakip.
Yani bir hakikaten tıp kaza veya mesela ki bu hekimler, yani şimdi siz daha çok tabii ki güzellikle uğraşıyorsunuz ama
Kaza okey ama.
Estetik cerrahi.
siz de bir kaza ya da başka bir yaralanmadan sonra rekonstrüktif cerrahi operasyonu yapabilirsiniz. Evet. Daha doğrusu doktorlar bazıları bu yönde, bazıları bu yönde gidiyor. Ama galiba cirolar, hastane ciroları, ticari işlemler bize gösteriyor ki estetik tarafına yatanlar daha güzel bir gelire sahip oluyorlar.
Evet, kesinlikle öyle.
Diğer doktorlar daha az gelir, daha çok idealizm gibi galiba oluyor.
Aslında şöyle düşünmek lazım. Eğitimin temeli plastik ve rekonstrüktif cerrahi.
Odur, tamam.
Bu temeli herkes bunu alıyor. Yani eğitimimizde bununla başlıyoruz biz. Estetik cerrahi sadece %10'u aldığımız eğitimin. %90'ı bu geniş bir yelpazedeki plastik cerrahi eğitimi.
Peki kendi tıp fakültesinden arkadaşlarınızla şey yapar mısınız yani Tatlı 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 eleştirir misiniz onları?
Benim şu anda
Sen gittin.
pratiğimin %90'ı estetik şu anda. Geçmişim benim rekonstrüktif ve plastik cerrahi. Onun üzerine inşa ediliyor da estetik cerrahiye geçiyorsunuz.
Şu anda ben size gelip burun ameliyatı yaptırabilir miyim?
Yaptırabilirsiniz tabii. Ya onları yapıyorum %90. Ama daha çok ben vücut estetiği çalışıyorum. İşte göğüs estetiği, karın germe vesaire gibi şeyler yapıyorum.
İyi de adamın penisi kopunca sizi aramışlar ya işte.
Ama işte o dönemde rekonstrüktif ağırlıklı çalışıyordum.
O dönemde. Tamam.
Üniversitedeydim ve üniversite hastanesi estetik çok az yapıyor. Daha çok rekonstrüktif yapıyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama daha sonrasında kendimizi geliştirip, çünkü rekonstrüktif olmayan bir cerrah estetiği de yapamaz. Çünkü estetikte karşılaşacak problemler rekonstrüksiyonla çözülüyor. Estetik yaptınız, problem çıktı hastada. Onun onarımını yapabiliyor olmanız gerekiyor ki o iyi estetik cerrah olasınız.